Ay pire mezin, pire dilemen, ti roja me moy li ezmanê men. Heta hebin pîro tey setrana.
Hatin, hatin, Tevî aştî û azadiyê hatin. Ve hatin, endamên Partiya Şaristaniya Demokratîk, endamên gelê me Şemzînan hatin. Bi xêr hatin, ser seran, ser çavan hatin.
Dihejin li welatê me, keske sorin li asîman, ew in tîrêjê roja me, rengê kesk û
Hûn hemû xêr hatine ser serê me, ser çavê me ve em şad kirin û em keyfxweş kirin. İnşallah vê keyfxweşiyê ve 14 Gulanê em ê hêşta coşekê mezintirîn û sê parlamentera ve em ê coşa gelê xwe pîroz kin.
Evet, bugün burada bir seçim bürosunun açılışı için bir araya geldik.
Ama bu sadece bir seçim bürosunun açılışı değildir. Bu yıllardır bu halka karşı yapılan zulüm, yok saymanın cevabıdır. Bu 14 Mayıs'a ilk adımdır ve bunlardan hesap sormanın ilk adımını işte burada Şemzinan'da, Kürdistan'ın göbeğinde atıyoruz.
Ev hilbijartin ne tenê hilbijartinek e. Heman demê ev hilbijartin hesap pirsandin e jî. Di sendoqa de, di 4 Gulanê de li hemberî hemî zilma wan, kiryarên wan ê ku li hemberî gelê me dane meşandin, em ê di 4 Gulanê de wî hesabî bipirsin. Ji ber wê yekê em dibêjin ev ne tenê hilbijartinek e, ev heman demê hilbijartine ku em hesap pirsandinê ji hikûmeta faşîst ya AKP û MHP bipirsin.
Bu ülke çözüm istiyor. Bu ülke demokrasi istiyor. Bu ülke adalet istiyor. Herkes için adaletin mümkün olabilmesi için Kürt meselesini çözmek gerek. Kürt meselesinin nasıl çözüleceğini de işte biz biliyoruz. Üçüncü yolcular biliyor. Bu paradigmaya, bu fikriyata inananlar biliyor. İşte onun çözüm adresi Yeşil Sol Parti'dir. Onun çözüm adresi tam da burasıdır. O yüzden buradayız. Yan yanayız. Değiştirmeye geldik. Birlikte değiştireceğiz.